Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Siirt'in e, Tillo ilçesine bağlı e, Taşbalta köyündeyiz. Yani Kürtçesi ve benim köyümdeyiz. <laughs> Bugün buraya gelme amacımız e, hem Ermeni mezarlığı var burada, e, hem de e, bir tane hikaye var, gelinle damat meselesi. Onu da birazdan sizinle paylaşacağız. Gidince orayı size çekeceğiz, e, size aktaracağız. Bir de çay yapacağız arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar.
E, şimdi çay yapma faslı, e, faslına geldik. Şurada önceden kırdığımız odunlar vardı, çekemedik onları. Onları kırmıştım. Bir de şurada biraz var, onları da kıracağız. Sonra ateş yakmaya başlayacağız ve çay, muhabbet, e, yani tadına varamayacağız öyle.
Nereye basıyor topla?
Aynı yere basacaksın ya. Evet arkadaşlar. Şimdi eee, şeyin başında söylediğimiz, videonun başında söylediğimiz eee, hikayeyi, hikayenin eee, geçtiği yeri anlatmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Geç karşıma şuraya. Evet arkadaşlar, şimdi hikaye şöyle. Eee, zamanında duaların hemen eee, kabul olduğu zamanda. Evet Hüseyin, gel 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 peşimden gel, yanımdan gel ki şey olasın. Geç şuraya istersen. Ha, düşme bir yere. Ee, zamanında duanın, duaların hemen kabul olduğu bir zaman varmış.
Ee, o zaman temiz kalpli insanlar çokmuş, ne bileyim işte. E, dualar hemen kabul oluyormuş. Ee, işte birbirini seven iki genç varmış. Aynı Leyla Mecnun meselesi gibi bir şey. Ama bunlar farklı. Müslüman bunlar ama yine Müslüman. Ee, birbirini seven iki genç varmış. İşte ailesi de izin vermemiş onlar kavuşsunlar diye. Sonra zengin böyle e, zorba bir adam istemiş kızı. İstemiş, babası da vermiş, hem zengin hem zorba, zaten bilmiyor ama kız bilmiyor. Neyse şu taraflar ama şu bölgeye geldikleri zaman bir yerde kız o kadar ki istemiyormuş ki içinden. Dua etmiş, ya Rabbim sen bana e, beni o adama nasip etme. O adama varmadan önce benim canımı al demiş. Tabii o şey olmamış yani olma, e, canımı al dememiş de, pardon çok özür diliyorum. Canımı al dememiş de beni taşa çevir ya Rabbi demiş. Ben ona varmaktansa taş olmayı yeğlerim demiş. Ve taş olmuş. Oradaki e, düğüne gelenler, gelin, damat, at, yere saçılan paralar, e, bir de e, altınlar, pardon altınlar bir de e, elmas şeklinde öyle taşlar var. Hepsi taşa dönmüş böyle. Hepsi taşa dönmüş. Birazdan onu çekeceğiz. Gidelim Hüseyin. Senin köy hakkında görüşlerin nelerdir? Ha? Söylesene, birkaç kelime söyle.
Çok şükür köyümüzü seviyoruz.
<laughs> Seviyor musun köyü?
Evet, tabii ki doğduğumuz topraklar, büyüdüğümüz topraklar.
Ben de çok seviyorum.
Hı?
Ama yuvarlamışlar taşlar ya. Yuvarlamışlar ama
Gelin burada.
gelin, aynen gelin burada.
Rivayete göre gelin bu.
At da vardı da burada. Yok pardon, bu at oluyor. Bu onun gözleridir. Zaten gözü yolda burası oymaktır böyle. Bu onun gözleri. Şu işte ne bileyim gelini yuvarlamışlar. Öyle ba e, batıl inanç gibi şey olduğu için gelip burayı biraz yıkmışlar, biraz. Yani perişan etmişler.
Yapacak bir şey yok. Göremedik. Geçen sene de geldiğimde buraya e, gördüm ben, daha dikiliydi böyle, gelinde falan üstündeydi. Damat işte bu halk oluyor bu taraftakiler. Şurada hatta ben bilmiyorum artık. E, bunlar da elmaslar ve paralar diye geçiyor. Şimdi şu, şunlar. Şunlar elmaslar ve paralar. Şöyle şunlar elmas. Şunlar da altınlar işte. Değişik. Böyle yani. Çok güzel bir hikayesi vardı da buranın, yani hikayesi güzel de. Yıkmışlar hepsini, harap etmişler. Çok üzüldüm daha doğrusu. Yapacak bir şey. Gidelim bir de mezarlığı çekelim Hüseyin. Ee, eskiden, çok eskiden, bizden önce ta ilk yerleşim, hani Botan'ın savaşları falan var. Botan Vadisi'nde bir sürü savaş var. Ben şimdi tam olarak anlatamayacağım da yani tarihine bakarsanız. O zamanlar e, bu civarda yaşayan insanların, hatta diyorlar ki bazıları diyor bir rivayete göre şey de diyorlar hani e, bir Ermeni şeyin yaşadığı bir yermiş çünkü mezarlıkları tam güneşe bakan bir tepede hemen şurası oluyor. Şu, şu tepenin de şu önümüzdeki tepe hemen onun arkasında e, piknik yaptığımız yerin e, az üstünde. Az üstünde bir yerde. Onların e, mezarlarının olduğu yerdir. Yani önceden yaşamışlar bellidir. Mezarlarının yeri bile bellidir. Gidip onu da gösterelim. Ben bir, ben bir şarkı söyleyeyim mi sen?
Tabii.
Ben bir Roman kızı gördüm Tuna boyunda. Ben bir Roman kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir deste gül var ve de koynunda.
Elinde bir deste gül var ve de koynunda. Söyle söyle Roman kızı, anan var mıdır? Söyle söyle Roman kızı, anan var mıdır? Ne annem var ne babam var, ben bir öksüzüm. Ne annem var ne babam var, ben bir öksüzüm. Roman kızı güller takmış ipek saçına. Roman kızı güller takmış ipek saçına. Henüz girmiş Roman kızı on beş yaşına. Henüz girmiş Roman kızı on beş yaşına. Güzel mi dedim?
El, <laughs> ağzına sağlık.
<laughs>
Bir tane daha söyleyebilirsin yani, daha yolumuz var.
Yoksa bir tane daha söylemeyeyim. Yapamıyor yani, ben nefessiz kaldım. Sigara içme. <laughs> Aynen, kamu spotu.
Kamu spotu. <laughs>
Vallahi keserim sizi sigara içmeyin. Şaka şaka. Yok lan şaka da içmeyin. Burası e, yerleşim yerleri oluyor. Şu taraf böyle komple bunların yerleşim yerleri. Hatta e, yukarıyı da çek biraz. Aynen. O tarafta da şeyleri bulunmuş da şimdi tarlaya çevrilmiş diye e, yeri kalmamış yani kalmamış. Kalıntı yok. Bu tarafta ama mezarları var. Mezarları göstereceğiz size, gidelim. Recep'cim gel.
Efendim?
Gel, mezarlar neredeydi? Burada bir yerdeydi. Az önce iki tane. Ha şurada bir tane var.
Burası mezarlar.
Mesela şurası bir mezarlık. Evet. Şurası bir mezarlık.
Aynen şurası bir mezarlık. Yani dediğime göre kıble bizde bu tarafta ama e, bunlar güneşe bakan tarafı seçmişler. Yani doğu tarafı, böyle batana kadar güneş görüyor. Ee, bu da galiba ona işarettir. Yanlış değilsem, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsam siz düzeltin beni. Aynen gidelim. Şurada bir tane var. Aynen şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Burada da bir tane var. Yani böyle bura, burası mezarlık da çoğu kaybolmuş yani. Taşlarla belli etmişler ama e, çoğu kaybolmuş. Hmm. Ya mezarlık faslı da bu kadar yani. E, videoyu izledikten sonra abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz yani. <laughs> Tamam. Kapat şimdi, bir dahaki şeye geç. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, maç yapamadık, adam bulamadık. Ee, bir tek çay, piknik, yani piknik gibi bir şey oldu. Çay yaptık, çay demledik, çay içtik. Ee, size biraz şeyi tanıttım işte. E, gelinle damadın meselesini tanıttım size, size onu anlattım. Bir de işte buradaki mezarlığı anlattım. Kaybolmuş bir uygarlığın bir mezarlığı. Yani e, anlatabildiğim <laughs> kadar artık bildiğim kadar anlattım size. E, videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. E, kanala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Like, like da atın.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.